Bir kurumda amir olmak, çalışma arkadaşlarıyla aynı yolda yürümek,
hüzünleri paylaşmak,
sevinçlere ortak olmaktır.
Hele bu amir bir de öğretmense
hem yönetir hem de öğretir.
Sayın Müdürüm, yaklaşık 2,5 yıldır birlikte çalışıyoruz.
Samimiyetinizle, gayretinizle
her zaman bizim yanımızda olduğunuzu biliyoruz.
Biz de sizinle çalışma imkanı bulduğumuz için
kendimizi çok şanslı hissediyoruz.
Bugün 24 Kasım Öğretmenler Günü.
Bizim günümüz olduğu kadar sizin de gününüz.
Ve bugünü kutlamayı en çok
ülkesine fedakarca hizmet edenler hak ediyor.
Siz bugünü kutlamayı en çok hak edenlerdensiniz.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Bugün Öğretmenler Günü. Bizim günümüz. Öğretmeniniz olarak sizinle aynı günü paylaşıyor olmaktan gurur duyuyorum. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Sivas'ın en çok okunan portalı büyüksivas.com haber uygulaması. Apple Store ve Google Play Store'da indirin, Sivas'tan haberiniz olsun.